İnsan bazen susar ama içi konuşur. Kalbinde bir arayış vardır, adı konmaz, rengi tarif edilemez. Kimi onu huzur sanır, kimi aşk, kimi de sadece bir eksiklik hissi. SonsuzSatırlar işte o arayışın sesidir. Bir kelam yolculuğu, kalpten kalbe akan bir hatıra. Bu satırlarda evliyanın hikayeleri anlatılacak. Yunus'un yanık diliyle, Mevlana'nın dönüşüyle, Hallac'ın cesaretiyle. Ama aynı zamanda bugünün insanının da hikayesi olacak bu. Telefonun ekranında kaybolan bir gönlün, bildirim sesleri arasında yankılanan bir kalbin hikayesi. Kalabalığın içinde yalnız, sesi duymaz, yüzü görmez oldu insan. Koşuşturma durduğunda kalbin sesi duyulur. Burada kimseye hükmedilmeyecek. Sadece hatırlatılacak. Çünkü biz unutan kullarız ve hatırlamak ibadettir. SonsuzSatırlar, arayış yeniden başlıyor.